Merhaba çocuklar. Ben Fen Bilgisi Öğretmeni Zahide. Bugün sizlerle eğlenceli bir fen deneyi yapacağız. Deneyimizin konusunu günlük hayattan bir örnekle açıklayalım. Genellikle hastanelerde bir enjektör yardımıyla sıvı çekildiğini hepimiz görmüşüzdür. Peki nasıl oluyor da bu olay gerçekleşiyor? Daha önce hiç düşündünüz mü? Hadi birlikte bunun nasıl gerçekleştiğini bir deney yardımıyla açıklayalım. Deneyimiz için gerekli olan malzemelerimiz cam, derin bir kap, boya ile renklendirdiğimiz bir miktar su, cam bir bardak mum ve çakmak. Öncelikle cam kabımızın içerisine renklendirdiğimiz suyu boşaltıyoruz. Mumu çakmak yardımıyla yakıyoruz. Yanan mumun üzerine cam bardağı yavaşça kapatıyoruz. Ve bekliyoruz. Mumun söndüğünü ve cam bardağın içerisindeki sıvının bardakta yükseldiğini görüyoruz. Sizce bu durumu sağlayan ne olabilir? Gelin bu durumun nedenini birlikte açıklayalım. Bardağı yanan mumun üzerine kapattığımızda alev bardağın içindeki havayı ısıtır. Oksijen bittiğinde ise mum söner. Mum söndüğünde bardağın içindeki ılık hava hızla soğur. Soğuyan hava gazların hareketini yavaşlatır. Bu nedenden dolayı bardak içindeki basınç düşer. Açık hava basıncı sebebiyle de su bardağın içerisinde yükselir.